Amerika Birleşik Devletleri merkezli bir şirket tarafından geliştirilen yapay zeka sohbet robotu ChatGPT'den bin dokuz yüz on beş olayları hakkında bilgi vermesi istendiğinde Ermeni lobilerinin soykırım yalanını kullanıcılara sunuyor.
Dayandığı kaynaklar e, elbette ki ona yüklenen, bir insan tarafından yüklenen kaynaklar. Bunun arkasında buraya bir takım bilgi servis eden lobiler var. Sanki hakiki bilgiymiş gibi bu kaynakları sunuyorlar.
Lobiler tarafından fonlanan siyasetçilerin ardından şimdi de bu yapay zeka robotu ChatGPT, Osmanlı İmparatorluğu'nun Ermenilere soykırım yaptığını iddia ediyor.
Burada bir soykırım isnadı yapılması kesinlikle yanlıştır. Bu olayın soykırım olacağıyla ilgili hiçbir kanıt ortaya konmamıştır. Bilgi kaynağı kesinlikle politiktir ve tek yanlı, olayı tüm boyutlarıyla değerlendirmeyen çarpıtılmış bilgilerle de ChatGPT beslenmektedir.
İnternet başlı başına bir dezenformasyon mecrası haline gelmiş durumda. Buna şimdi yapay zeka uygulamaları eşlik ediyor. Bize düşen bu platformlarda okuduklarımıza ve gördüklerimize şüpheyle yaklaşmak ve bu tür çarpıtmalarla bireysel dahi olsa mücadele etmek.
Özellikle Türk tarihçileri arşiv belgelerine dayalı olarak dünyaya çok açık bir biçimde bin dokuz yüz on beşte yaşananları ve onları konuşmayı teklif ettiklerinde biz hem Ermeni tarihçilerin hem lobilerde bir takım faaliyetler yürütenlerin hem de Batılı devletlerin bundan ciddi bir şekilde kaçtığını görüyoruz.